Selamlar BFM severler. Bugün Rohan ile gerçek bir insana karşı nasıl oynanır onu göstereceğim. Tabii karşımızda hangi ırk var bilmiyoruz. O yüzden wall check yapıyoruz. Karşımızda suru olan bir ırk olduğunu görüyoruz. Yani ya Rohan ya da Gondor. Hemen tabii ki klasik başlangıcımızı yapıyoruz. Farmlarımızı basıyoruz. Draftımızı alıyoruz ve Hobbit'imizi basıyoruz. Şimdi Rohan early game'de güçlü olduğu için hemen köylerimizi basıyoruz. Şimdi karşımda Gondor olduğunu varsaydım. Rohan olsaydı da basardım ama Gondor için kesinlikle gerekli 2 adet peasant. Tabii ki Hobbit'imiz ile kendi farmlarımızı alıyoruz. Çıkan peasantları ilk önce aşağıdan göndermeyi düşünüyorum. Hemen aşağıdaki farmı da almak istiyorum. Çünkü Gondor'un en az bir farmını yıktığımız zaman Gondor oldukça geriye düşecektir. Kendi farmlarınızı almayı unutmayın. Hemen görüyorum ki buradaki farmını almış. Hemen peasantlarımla saldırıya geçiyorum. Evet, karşı tarafın soldier'larını gördüm. Savunma amaçlı çıkan iki peasant'ımı da geri çekiyorum. Hobbit'imi de geri çekiyorum. Burada Gondor ne yapabilirdi? Soldier'larıyla o yukarıdaki farmıma saldırabilirdi. Bu sayede o farmı devre dışı bırakabilirdi. Ama hata yaparak aşağıya doğru gitti. Ve kendi hobbitiyle de yukarıdaki farmı korumadı uzunca bir süre. Korumaya geldiğinde ise çok geç oldu. Çünkü ben yani yıktım bile denebilir bu evrede artık. Ki burada kendi farmımda savunacağım. Çünkü burada bir hobbitim var. Tabii tek başına yeterli olmaz. Ama yanında iki adet köylüm olduğu zaman oldukça rahat bir şekilde savunabileceğim. Land attı. Evet, bence doğru bir tercih olabilir. Neden olmasın? Ama heal olsa daha iyi olur muydu? Belki daha iyi olurdu. Tabii duruma göre değişebilir. Heal neden daha doğru olabilirdi? Çünkü Gandalf the White'ı daha kolay geçebilirdi. Ben olsam heal tercih ederdim. Şimdi iki grup peasant'ım hala hayatta, ilk başta gelenler. Şimdi başında Hobbit olduğu için birer birer ayırıyorum onları. Birisini yukarı gönderiyorum. Hobbit'in saldırdığı peasant'ı özellikle yukarı gönderiyorum ki onu takip etsin ve uzaklaşsın. Bu esnada diğer peasant'ım ile de aşağıdaki farm'a saldırıyorum. Tabi bir esnada da kendi farmımı savunmaya unutmuyorum. Az önce gördüğünüz peasant'lar, köylüler yani 2-3 tane kalmıştı. Artık savaşmaya değer görmedim. Yani ekstradan PowerPoint'te vermek istemedim. O yüzden vision almak için karşı tarafın surunun arkasına yerleştirdim. Evet, stable'ımı bastım tabii ki. Para birikir birikmez stable çıktı. Direkt bir adet atımızı bastık. Tabii peasantlarıyla burada tamire de gönderebilirsiniz.
Yani yıkılmak üzere ise tamir etmek oldukça mantıklı. Çünkü karşı tarafa PowerPoint vermek istemediğimiz gibi kendi paramızı da save'lemek istiyoruz. Şimdi burada zaten köylüler geri kalanı halleder diyerekten Hobbit'imi karşı tarafın base'ine en yakın olan farmın yanına götürüyorum ki orada gizlendirebileyim. Bu sayede de end rush yapabilmek için kendime zemin hazırlıyorum. Tabi burada ufak bir bug oldu. AC bug diyoruz biz buna. Yani ne yaparsak yapalım saldırmıyorlar. Yani bunu oyun içi chatten karşı tarafa yazarsanız seve seve yapmasa da o soldier'lar hareket ettirecektir. Hareket ettirdiği zaman da siz saldırabileceksiniz. Aksi takdirde hiçbir şekilde o soldier'lara vuramayacaksınız. Yani orayı yıkana kadar orada duracak onlar. Tabii gelen atımla da hemen yakın olduğu için soldier'ları öldürüyorum. Kesinlikle ezmiyorum. Çünkü ezdiğiniz zaman Crush Revenge alıyorsunuz. Yani ezdiğiniz zaman belirli bir damage alıyor atlar. Durarak saldırmak bence daha karlı. Daha az canınız gidiyor. Ve hemen atımı creep'e yolluyorum. Diğer peasantları da Warg'a gönderiyorum. Çünkü biliyorum ki birazdan karşı tarafın da atlısı gelecek. Ve karşı tarafa power point vermek istemiyorum. Bu yüzden Warg'lara yem ettim. İkinci çıkan atlımı da hemen creep'lere yönlendirdim. Well'imi bastım gördüğünüz gibi. Şimdi creep'lerimi yapacağım. Tabii karşı tarafın farmını da aldığım için özellikle iki farm da bende fark ettiyseniz. O yüzden karşı tarafın atlısı oldukça pahalıya çıkacaktır. Yani indirimsiz çıkacak. Bu yüzden bu beni çok öne geçirdi. Yani benim iki atlım varken onun bir atlısı anca olacak. Hemen o bitimi gizledim oraya. Pelerini taktım. Atımla da creep'imi yapıyorum. Şimdi karşı taraf benim farmıma saldırıyor. Kendim yıkıyorum. Yarı candan evvel yıkmak çok önemli çünkü karşı tarafa power point vermek istemiyoruz. Base'imizi de fullüyoruz bir yandan, para kesinlikle biriktirmiyoruz. İkinci power olarak heal tercih ediyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi atlarımızı heal'layabiliyoruz ve bir creep yerine iki creep alabiliyoruz well'e göndermeden önce. Evet, burada farm'a geldiğini gördüm. Alt taraftaki farm'a, sol alttaki. Yani burada anladım ki sol en alttaki creep'e gidecek. Ben de orayı rahatsız etmek istiyorum atlarımla. Tabi diğer atlımla da devam ediyorum creep yapmaya. Tahminim doğru çıkıyor. Evet, tahminim doğru çıktı. Hemen o atları uzaklaştıracağım oradan. Çünkü creep'i almasını istemiyorum.
Evet, dönüp savaşmayı tercih etti. Land attı. Olabilir mi? Evet, Creep'i kurtarmak için, save'lemek için olabilir ama atın canı çok azaldı. Yani şu anda benim Creep'i almamla engel olabilir mi? Olabilir ama kendisi Creep'i alamaz. Şimdi orada karşı tarafın Pippin'ini gördüm. Farmın yakınına gitti. Yani benim oraya Pippin'imi gizlediğimi gördü. O yüzden eomer bastım. Çünkü gizli olan hero'ları, yani Pippin'i veya Merry'i kendi mızrağına sağ klik yaparak öldürebiliyor eomer. O yüzden hemen eomer bastım. Tabi henüz gizlendirmedi ama gizleyecektir diye düşünüyorum. Creep yapmaya devam ediyoruz. Şimdi bu Eomer'i bana bastırması oldukça entraşı geciktirecektir. O yüzden mantıklı bir tercih. Yani yapılabilir. Bence yapması arkadaşın çok çok doğru. Tabii henüz param birikmediği için gidip Hobbit'e mızrak atmıyorum. Eomer ile almak istiyorum Creep'in geri kalan. Çünkü Eomer'in 4 level'ında leadership açılıyor ve bu bizim için çok önemli. Mümkün olduğunca creeplerde son hit'i Eomer'in alması çok önemli. Çünkü her zaman son hit'i alan en çok XP alır arkadaşlar. Burada tabi creep'i almıyorum bilerek Rohirrim'le. Geri çekiyorum çünkü Eomer'e bırakmak istiyorum. Evet, Eomer'e aldıramadım son hit'i yanlışlıkla. Bir sonrakini aldırırız, hiç problem değil. Burada normalde yıkardım farmı kendim. Hobbit vuruyor. Ama oldukça yavaş yıktığı için zaman kazandırmak istiyorum kendime. O yüzden yıkmıyorum. Evet, rahatsız etmeye geldi ama bizim Eomer'imiz var ve rank 4 Rohirrim'imiz var. Bu yüzden geri kaçmak mecburiyetinde. Kesinlikle orayı rahatsız edemez. Eomer'i almaya devam ediyoruz. Canı az olan Rohirrim'i base'e, Vel'in yanına gönderdim. Ve canı full olanı da geri buraya çektim. Riske atmak istemiyorum atlarım. Çünkü her bir atlı benim için çok kıymetli. Gördüğünüz gibi iki Warg'un da son hitini Eomer'e bıraktım. Rank 2.5 oldu. Şimdi Warg Lair'ın da son hitini bırakacağım. Bu sefer riske atmayacağım. Uzaklaştıracağım. Hemen karşı tarafın potansiyel farmlarının olduğu yere guard tuşuyla atlarımı gönderiyorum. Evet, Eomer aldı son hiti. Neredeyse 3.5 oldu. 3 çeyrek. Parayı da aldım tabii ki. Yanlış hatırlamıyorsam hemen hemen bütün creepleri ben aldım.
Aldıysa bir veya iki tane almıştır. Artık param birikti. Bu yüzden Hobbit'e hemen bir mızrak atıp öldürüyorum. Tabi görünmez oldu tabi o esnada ama hiçbir şey değiştirmez. Zaten o komutu vermiştim. Vermeseydim bile çok çok uzaktayken görünmez olmuş olsaydı bile Eomer'in mızrağına sağ klik yaptığım zaman Hobbit'e fırlatacaktır ve öldürecektir. Evet, creep'i alıyor şu anda. Şu an rahatsız ettik. Son hitini biz aldık. Parayı bölüştük. Ama atı kaçmak durumunda kaldı. Şimdi Eomer'in mızrağı armorsuz Knight'lara tek atıyor arkadaşlar. O yüzden teker teker mızrak atarak, tabii ki amacımız o atlıyı bitirmek değil, atarak Eomer'e rank kasıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Eomer'in rank 4 olmasını istiyoruz ki leadership'i açılsın. Aksi takdirde çok bir işe yaramıyor Eomer. Mızrak atmaktan öte bir işe yaramaz. Evet, gördüğünüz gibi benim base'im dolu. Karşı tarafın base'i ise henüz boş. Çünkü yani layer'ların çoğunu ben aldım. Bu yüzden ekonomik olarak bir tık geride kaldı. Burada yapması gereken daha çok layer almasıydı ve şu evrede aslında Forge Blade olması gerekiyordu. Hemen entlerimi gönderiyorum. Entlerim çıktı. Entmoot'umu yıktım. Paramı geri aldım. Çünkü Aragorn'a gitmeyi planlıyorum. Baktım burada 2 adet PowerPoint'im var. Fazladan. Bunu nereye harcayabilirim? Land alabilirdim. Ama dışarıda savaşmak zorunda değilim. Karşı tarafın base'in içinde savaşsam da olur. Base'in içine de land atılmadığı için Aragorn'u tercih ettim. Şimdi birazdan basacağım Aragorn'u. Surları yıkayayım hemen. Aragorn'umu basayım. Tabi Aragorn Andruil'siz olmaz arkadaşlar. Aragorn'u basmadan Andruil'i kesinlikle almayın. Fark ettiyseniz Aragorn'u bastım. Ondan sonra Andruil'i aldım. Tabi eminseniz Aragorn'u basmadan da alabilirsiniz. Ama ben yine de ne olur ne olmaz diye her zaman Aragorn'u basıyorum. Ondan sonra Andruil'i alıyorum. Tabi şu an base'in içine girebilir miyim? Girebilirim. Çünkü kule basmadı arkadaş. Ne yapabilirdi? Kule basabilirdi. Statue'ya gerek var mı? Bence yoktu. Çünkü zaten tamamlanamayacak. Tamamlansa bile yani şu anda şu durumda kule basmak daha avantajlı. Çünkü çok fazla bir atı yok. At olmadığı gibi tabi henüz bir mesela Aragorn'um geliyor. Kule daha mantıklı olurdu. En azından atları içeri sokmazdı. Sadece Aragorn kalırdı içeride. Ne yapabilirdi ekstradan? Faramir'i erken basabilirdi arkadaşlar. Forge Blade'i basabilirdi. Forge Blade bence çok gerekli. En gereklisi. Çünkü entleri kesebiliyorsun Forge Blade ile ama Forge Blade olmadığı zaman entleri hiçbir şey yapamıyorsun. Gördüğünüz gibi atlar hala map kontrol almaya çalışıyor. Ama Forge Blade olmadığı için bir şey yapamıyor. Evet, Faramir geldi ama tek başına Faramir bir şey yapamaz. Evet, Wounding Arrow'u çok güzel vuruyor. Yarı canını alıyor neredeyse. Ama yani Forge Blade'li atlar olmadığı sürece hiçbir işe yaramayacaktır.
Tabi kule bassaydı ben ne yapabilirdim? Entmoot'u yıkmazdım veya tekrardan basardım. Daha çok ent getirirdim arkadaşlar. Bu sayede kuleyi de devre dışı bırakırdım. Şu an tabi önceliğim ortayı yıkmak. Ama Faramir de tehdit oluşturduğu için Faramir'e yöneliyorum. Ortayı yıkmak istiyoruz çünkü kule basabilir arkadaş. Ama kule basmadı. Muhtemelen parası yok, ekonomisi olmadığını tahmin ettim. Burada Theoden ile mikro yapıp experience almaya çalıştım. Eomer'i yakında tuttuğunuz zaman diğer hero'lar da experience aldığı için Theoden'i getirmeye çalıştım ama vakit yetmedi. Hemen ortaya vurmaya devam ediyorum. Ortadaki binanın, ana binanın arkasına geçtim çünkü Faramir vuruyordu. Faramir'in beni kovalamasını istedim. Çünkü Aragorn'la gelip Faramir'e birkaç darbe vurduğum zaman diğer hero'larım onu bitirecektir. Theoden'e bırakmak istedim Sonet'i veya Eomer'e ama heal attı. Ben de Aragorn canım canı az olduğu için Athelas basmak durumunda kaldım. Şu an heal olmadığını biliyorum. O yüzden hero'larımla vurmaya devam ediyorum. Aragorn'a vurmuyorum çünkü Aragorn'u almak istemiyorum Sonet'i. Theoden'e bırakmak istiyorum mümkünse veya Eomer'le almak istiyorum. Mızrağımızı attık. Gördüğünüz gibi Theoden Eomer'in yanındaydı. Ve XP paylaştı, 2.5 level oldu. Tabi bir yandan armorlarımızı basmayı unutmuyoruz. Ne olur ne olmaz diye işimizi garantiye alıyoruz. Bir yandan atlarımızla da binaları yıkıyoruz. Eomer Leadership'i, Theoden Leadership'i var. Hatta bazı Rohirrimler Aragorn Leadership'ini de alıyor ve kazandık arkadaşlar.